Pembe ülke kuruldu. Pembe ülke yirmi dolara minik bir askeri üs inşa etti. Pembe ülke topraklarını genişletti. Pembe ülke kırk altı dolara savaş gemisi yaptı. Pembe ülke yeşil ülkeye savaş ilan etti. Pembe ülke yeşil ülkeyi füze atmaya başladı. Pembe ülke yeşil ülkenin topraklarını ele geçirmeyi başladı. Pembe ülke yeşil askerler gelene kadar biraz daha toprak ele geçirdi. Yeşil askerler geldi ve pembe askerleri suya atmaya başladı. Turuncu ülke yeşil ülkeye üç yüz elli asker destek verdi. Arkada pembe askerlerin direndiğini görüyorsunuz. Pembe askerler profesyonel olduğu için direniyorlar. O sırada savaş gemisi hasar almamak için kaçtı. Yeşil ülke topraklarını kurtardı.